Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde ilçeye 5 kilometre uzaklıkta bulunan Hacıhıdır Barajı'nda binlerce balık kıyıya vurdu.
Evet arkadaşlar, maalesef.
Edinilen bilgiye göre Siverek ilçesine bağlı Kargalı Mahallesi yakınlarında bulunan baraj gölüne yetişen kefallerin kıyıya vurduğu görüldü.
Maalesef doğayı kirlettiler. Balıkları öldürdüler, görüyorsunuz.
Mahalle sakinlerinin ihbarıyla harekete geçen İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü ekipleri gölden su ve ölü balıklardan numune alıp incelemeye gönderdi.
İşte görüyorsunuz balıkları. Maalesef.
Balıkların kesin ölüm nedenleri numunelerin incelenmesinin ardından netleşeceği belirtildi.